Programa ilçe kaymakamı Ahmet Oğuz Aslan, Garnizon Komutanı Yaşar Oğuz Yılmaz, Belediye Başkan Vekili Günay Can, İlçe Milli Eğitim Müdürü Murat Şit, İlçe Emniyet Müdürü Abdurrahman Özer, okul müdürleri, çok sayıda davetli veliler ve ilçenin diğer okullarından yarışmacı olarak katılan öğrencilerle öğretmenleri katıldı. En iyi tasarlanmış uçurtma ve en uzağa uçan uçurtma şeklinde iki kategoride yapılan uçurtma yarışması tam bir şenlik havasında geçti. Jüri tarafından gerçekleşen en iyi tasarlanmış uçurtmanın seçilmesi sonucunda Ekinciler Ortaokulu öğrencisi Sibel Kirez birinci, yine Ekinciler Ortaokulu öğrencisi Zeynep Başar ikinci, Narzanlar Ortaokulu öğrencisi Enescan Özçayır ise üçüncü oldu. En iyi ve en yükseğe uçan uçurtma yarışması sonucunda Ekinciler Ortaokulu öğrencisi Kübra İren birinci, Ali Ericek Ortaokulu öğrencisi İsmail Hızalan ikinci ve Ekinciler Ortaokulu öğrencisi Hakan Esentepe de üçüncü olarak belirlendi.